Ganiyy, çok zengin, her şeyden müstağni olan. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Siz Allah'a karşı fakir olan muhtaçlarsınız. Allah ise gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Hamid, övülmeye layıktır. Tarih boyunca yaşamış olan azgın ve kibirli kişilerin ortak özelliklerinden biri güç ve zenginlik sahibi olmaları olmuştur. Bu kişiler Allah'ın verdiği nimet ve imkanlarla Allah'a karşı büyüklenmişler ve ondan yüz çevirmişlerdir. Sahip oldukları her şeyin gerçek sahibinin Allah olduğunu unutmuş, onun kendilerine lütuftan bağışladığı malı mülkü sahiplenmeye kalkmışlardır. Yalnız inkar etmekle kalmamışlar, iman edenlere de baskı ve zulüm uygulamış, Allah'ın elçilerine de büyük bir düşmanlıkla baş kaldırmışlardır. Sonunda Allah dayanılmaz bir azapla kendilerini bir anda yakalamış, kendilerini de mallarını da yerin dibine geçirmiş ve her şeyden müstağni olduğunu göstermiştir. Allah bu kavimlerin durumlarını bir ayette şöyle haber verir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu kendilerine apaçık belgelerle elçiler geldiği halde bizi bir beşer mi hidayete ulaştıracak demeleri ve bu yüzden inkar edip saparak yüz çevirmeleri nedeniyledir. Allah da onlara karşı müstağni olduğunu, hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını gösterdi. Allah ganidir, hamittir. Bu inkarcı ve müstekbir insanların unuttukları ya da kavrayamadıkları gerçek, göklerin, yerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin hazinelerinin gerçek sahibinin Allah olduğudur. Allah bu gerçeği Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Andolsun biz sizden önce kitap verilenlere ve sizlere Allah'tan korkup sakının diye tavsiye ettik. Eğer inkara saparsanız şüphesiz göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Hamde layık olandır. Ayetlerde haber verilen bu kişiler mal sahibi olmalarından dolayı büyüklük gururuna kapılmış, Allah'a ibadet etmekten ve kendilerine hakkı getiren elçilerden yüz çevirmişlerdir. Kur'an'da inkarcıların bu tavırlarına karşılık Hazreti Musa'nın sözleri örnek verilerek şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Musa demişti ki, eğer siz ve yeryüzündekilerin tümü inkar edecek olsanız bile şüphesiz Allah hiçbir şeye muhtaç değildir, övülmüştür.
Kur'an'daki daha pek çok ayette haber verildiği gibi Allah güç ve zenginliğin gerçek sahibidir. O her şeyden müstağnidir. Ancak her şey ona muhtaçtır. Bu gerçek bir ayette şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler. Üstelik onlar kuvvet bakımından kendilerinden daha güçlüydüler. Göklerde ve yerde Allah'ı aciz bırakacak hiçbir şey yoktur. Şüphesiz O bilendir, güç yetirendir. Bu kendilerine apaçık belgelerle elçiler geldiği halde bizi bir beşer mi hidayete ulaştıracak demeleri ve bu yüzden inkar edip saparak yüz çevirmeleri nedeniyledir. Allah da onlara karşı müstağni olduğunu, hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını gösterdi. Allah ganidir, hamittir. Kim cehd ederse, çaba harcarsa yalnızca kendi nefsi için cehd etmiş olur. Şüphesiz Allah alemlerden müstağnidir.